Merhaba gençler, kazanım 58 birinci soru. Şimdi şekilde AC uzunluğu 20 verilmiş, BD uzunluğu da 14 verilmiş. Şimdi AC uzunluğumuz şayet 20 ise bu durumda HG uzunluğumuz 10 olacaktır. Yine BD uzunluğumuz 14 ise HE uzunluğumuz da 7 olacaktır. Şimdi bize oluşan şekil bir paralel kenardır. HGFE. EFGH'nin çevresi soruluyor. Nedir çevre? 2 çarpı 7 artı 10'dan 34 bulunur. Veya bu soruda hiç bunlara girmeden direkt köşegenler toplamı da bize çevreyi verdiği için ikinci yol olarak 20 ile 14'ün toplamı 34'tür diyebiliriz. Bu soruda da az önceki bahsettiğimiz ikinci yoldan dolayı çevre aslında köşegenlerin toplamıdır. Dolayısıyla cevabımız 24 olur. Evet, daha önceden bildiğimiz herhangi bir dörtgende köşegenler kesişiyor ve aradaki açı belli ise alan formülümüzü biliyoruz. Alanımız ABCD'nin alanı 1 bölü 2 çarpı 18 çarpı 16 çarpı sinüs 30 olacaktır. Buradan alanımız kaç çıkar? Bunun değeri de 1 bölü 2 8, 9, 72 çıkar. ABCD'nin alanı neyse bizim bu paralel kenarımızın alanı da onun yarısı olacağı için alan EFGH eşittir 36 bulunur. Hoşça kalın.